Yok mu yorum?
Gülüyor musun Didem?
Kötü bir şey söylemedim.
Arkadaşlar, bugüne kadar hanginiz Didem'e laf etti de ben susturmadım?
Ben söyleyebilirim.
Hepinize söylüyorum. Hepinize soruyorum.
Vallahi Didem, Adnan, ben en ufak bir şey bile söylediğimde senin hakkında, biz burada Adnan'la çok büyük birbirimize yükseliyoruz. Kötü bir şey söylememe rağmen, sadece fikrimi söylememe rağmen, fikir beyan ettiğim için bana çok sert tepkiler veriyor. Hatta tartışıyoruz. Bence sen o konuşmada biraz haksızlık yapmışsın.
Şöyle ki beni savunmadığını iddia eden kısım ben değilim.
Ya da şöyle soralım. Ya da şöyle soralım abi.
Gamze bu arada.
Tamam, ne?
Ama bunu onaylıyormuşsun sen.
Kabul ediyorsun.
Ben dinleyen kısım.
Kabul ediyorsun Didem.
Onu kaçırma.
Her şeyi kabul ettin. Gamze söylese de kabul ettin.
Ya da şöyle sor. Ya da ben Didem'e ne zaman kötü bir şey söylemişim diye sorar mısın kardeşim?
Çünkü görmüyor.
Yok söylemedi dedi.
Onu da sordum kardeşim.
Orada ben Semih'i dikkatle dinledim, kötü bir şey söylemedi dedi.
Yok yok, söylemedi. Tamam, onu sorarım zaten. Ne zaman söylemişim ve yani.
Söylemedi diyorum zaten orada.
Söylemedim, tamam söylemedim.
Zaten Didem'in karakterine bu evde kimse bu zamana kadar hiçbir şey söylemedi. Sadece bazı şeyler insanların gözüne batar ya zaman zaman.
Sen, millet sana söyleyeceğinden daha çok sen burada konuşmadın, kişi hakkında konuşmadığın bir şey yok.
Onları söyledik.
Burada herkes hakkında yorum yaptın.
Evet, herkes gibi.
Herkes hakkında yorum yaptın. Ben onlar senin hakkında yorum yapmasını engelledim bugüne kadar her zaman. Bunu çürüttük mü?
Niye yapsınlar ki ben?
Çürüttük. İlişki yaşadığımda, bugün yarın öbür gün başka bir şekilde de ilişki yaşadığımda bu sorunları yaşayacakmışım. Ben seninle ilgili abartılı bir sorun yaşadığımı da düşünmüyorum. Halledilebilecek sorunlar ve seninle benim aramda buradaki hiçbir adama ben
Hayır, seni eksik buldukları konular.
Ha, sen de eksik bulduklarım diyor.
tutup da anlatmadım veya bana kötülemediler.
Dur, eksikleri soralım.
Yani sende dikkatlerini çeken şeyler var, senin ilgi eksikliğin gibi, tavrındaki ani değişiklikler gibi. Onlar da onu söylüyor yani. Sana karşı yani Gamze, sadece Gamze onu orada dile getirdi.
Onlar dediğin Gamze söyledi, başka mesele.
Ben dedim ki zamanla çözülür, her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Ama böyle devam ederse zaten bir ilişkisi olmaz dedim. Ben değil X, Ayşe, Fatma bilmem ne kim ne olursa olsun kadınların ortak beklediği şeyleri bekliyorum.
Ha, bu ilgi eksikliği şikayetin halen devam ediyor mu?
Büyük bir şey istemiyorum ki yani.
Bu kadınsal bir şey ve edebilir. Yani ben buna kesinlikle kadının ilgiye ihtiyacı var.
Oluyor zamanla.
Bunu da bir beraberlik altındaysa kadın başkasından bekliyorsa korkunç bir şey olduğu için beraber olduğu adam onu <clears throat> doyurmak zorunda o anlamda.
Tabii ki hiç kimsenin ilişkisi mukayese edilmez.
Tamam işte.
Hani mesela Rabia'yla Gökhan farklı ambiyansta yaşıyorlar. Hazal'la Semih farklı. Ama ben bir türlü daha ikisinin yanından çeyreğinden geçemedim. Daha hala o...
Ya o kadar ilgi mi göremedin?
Sen bir dakika, bir dakika, daha geçen gün benle işte Semih'le Hazal böyle aşk yaşıyorlar.
Belki de ben daha fazla istedim.
Benle Adnan çok tutkulu bir aşk yaşıyoruz.
Evet.
Rabia ile Gökhan da ben hiçbir şey göremiyorum diyordun geçen finalde daha yorumunda. Ne oldu şimdi Adnan'la ben hiç yanlarından geçmiyoruz ilişki konusunda.
Hayır, böyle sürpriz... Hayır, o anlamda hani dikkat çekmiyor demek ki bizim durumumuz.
Dikkat çekmiyordu, birinci olduk işte.
Eksik görüyorlar.
Bizimki de kader nasıl dikkat çekmeden birinci olduk hayret.
Çünkü duygu var hayatımda. Eksik olan şey duygu değil zaten. Benim beklediğim şey duygu değil. Onu yaşıyorum zaten
İşte benim
Onun
seninle.
istediğim duygu demek ki onu
gösterilmesi mi?
Evet.
da verebilmişiz ki insanlar bizi seçmiş. Ama senin istediğin daha fazla şeyse yok güzelim bu kadar. Yapacak bir şey yok.
Ya bir tane çiçek getirdin, sonra keşke getirmeseydim dedin.
Ben sana duygu veririm anca.
Sence yani benim bunları düşünmem normal değil mi?
Değil.
Ama var ya hiç çiçek getirmem diyen Adnan dedi.
Böyle davranıyorsun şu an.
Neyse bak sana diyeceğim ne biliyor musun? Hani böylelikle beni tanıyorsun işte. Adnan ilgisiz bir adam. Adnan böyle davranan bir adam. Adnan eksik bir adam. Adnan ilişki yaşayamayacak bir adam.
Oo, sen her şeyi böyle genellersen yandık biz ya.
Bak tanıyorsun. Tanıyorsun. Ya olur dersin ya olmaz dersin. Bu kadar basit.